Okuma yazma öğrenmek isteyen herkese merhaba. Evet, doğru duydunuz çocuklar. Ben size videolarımla okuma yazma öğreteceğim. Alfabemizde yirmi dokuz harf var. Ve bu harflerin ilki A harfidir. Fakat biz öğrenmeye A harfinden başlamayacağız. Çünkü harflerden heceler, hecelerden kelimeler, kelimelerden cümleler ve metinler oluşturabilmemiz için belirli bir sıra içerisinde öğrenmemiz gerekiyor bu harfleri. Ve öğreneceğimiz harflerin ilki E harfidir. Ve değinmek istediğim bir konu daha var. Sadece harf olarak değil de bu harflerden çıkan sesler bizim işimize yarayacak. Şimdi E harfini ve E sesini hep birlikte görelim. Nasıl yazıldığını gösteriyorum şimdi size çocuklar. Bakın burada yapışkan bir e, çizgi folyo var. Ben bu pembe bölümün içerisinden tam ortadan başlayarak yukarıya doğru yine pembe alanın üst çizgisinden devam ederek aşağıda biraz kıvrımlı bir şekilde bitiriyorum. Tabii şurası birleşecek e, soldaki çizgiye. Bir daha yapalım. Yine pembe bölümün ortasından başlıyoruz. Yukarıya doğru alt çizgiye değiyoruz ve hafif kıvrımda bırakıyoruz. İşte gördüğünüz gibi küçük E bu şekilde yazılıyor. Ben bu E harfinin kelimeler arasında nasıl gözüktüğünü size göstermek istiyorum. Mesela E ile başlayan e, bir kelime söyleyelim. Elma. Hep birlikte elma yazalım. Yine pembe bölümün ortasından başlayıp yukarıdaki çizgiye değerek devam ediyorum. Aşağıdaki çizgiye değerek bitiriyorum. Evet, diğer harfleri henüz öğrenmediğimiz için nasıl yazıldığını anlatmayacağım. Evet, elma. Gördüğünüz gibi elma E ile başlıyor. Başka ekmek yazabiliriz. Evet, ekmek. Ekmek kelimesinin ise başında ve ortasında E harfi var. Gördüğünüz gibi. Şöyle kırmızıyla altlarını çizebiliriz. Bakın başında ve ortasında veya içinde de diyebiliriz. Elmanın ise başında. Evet. Başka ne yazabiliriz? Mesela ev.
Ev yine E ile başlıyor. Çocuklar, E harfini yazmayı daha kolay öğrenebilmemiz için parmaklarımızla yazdığımız harflerin üzerinde alıştırmalar yapabiliriz. Bu şekilde. Bakın, parmaklarımızla alıştırmalar yapabiliriz. Nasıl yazıldığını görmemiz açısından. Bir kelime daha yazmak istiyorum. Elbise. Elbise ise E ile başlayıp yine E ile bitiyor çocuklar. Bu küçük E harfiydi. Şimdi ise büyük E harfini göstermek istiyorum size. Evet, onları silebiliriz. Büyük E harfini ise bu çizgili yapışkanımın üzerinden en üst çizgiden başlıyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üçüncü çizgiye kadar devam ediyorum. Yine en üst çizgiden yatay olarak pencere tarafına doğru bir çizgi çiziyorum. Tam ortadan bir çizgi daha çiziyorum ve en alttan yine çizginin üzerinden yatay bir çizgi daha çiziyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç ve dört aşamada büyük E harfini yazıyoruz çocuklar. Yine E ile başlayan bir kelime. Mesela, aa, yanlış yazdım. Tabii ki bu, bu şekilde olmuyor. İndiriyorum. En üstten, ortadan ve aşağıdan. Az önce yaptığım yanlışı yapmıyorsunuz çocuklar. Çabuk olsun diye hemen bu şekilde çiziyoruz. Hayır, bu doğru olmaz. Önce dik çizgi, sonra en üstten bir yatay çizgi, ortadan bir yatay çizgi ve alttan yatay çizgi olmak üzere dört aşamada büyük E harfini bitiriyoruz. Ben size Ela yazıyorum. Gördüğünüz gibi Ela büyük E harfiyle başlayarak yazılıyor. Evet çocuklar, E harfinin yazılışı bu şekilde. Küçük E harfini ve büyük E harfini gördük. Şimdi de size evde uygulayabileceğiniz, hatta okulda öğretmeninize söyleyip uygulayabileceğiniz birkaç tane etkinlik örneği göstermek istiyorum.
Bir tane ayakkabı kutusunun kapağını alıp içerisine evinizde bulunan pirinci doldurabilirsiniz. Bulgur da doldurabilirsiniz. Kum da doldurabilirsiniz. Daha sonra içerisinde parmağınızla küçük E yapıp bakın boşluklar oluşturabilirsiniz. Evet. Bunu silip büyük E de yapabiliriz. Önce dik çizgi, sonra yukarıdan bir çizgi, ortadan ve aşağıdan. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu kumla daha rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz bu etkinliği. Yine hamurlarınız mutlaka vardır evde veya okulda kullanıyorsunuzdur. Öğretmenleriniz size hamurla çeşitli etkinlikler yaptırıyordur. Aldım hamurumu, şöyle uzun bir e, çubuk şeklinde yaptım ve bunu E harfine dönüştürdüm. Evet. Evet, bu şekilde küçük E yapabiliriz. Yine büyük E'yi uzun dört tane çubuk, e, hamurdan çubuk yaparak, tabii e, sol çizgisi biraz daha e, uzun olmak koşuluyla, yatay çizgileri biraz daha küçük ve birbiriyle eşit miktarda olmak koşuluyla büyük E'yi de bu şekilde yapabiliriz. Evet, hamurdan küçük E, büyük E yapabiliriz. Şimdi gelelim, bunu daha önce gördünüz mü çocuklar? Bunlar hama tahtası. Bakın, mavisi var, beyazı var, kırmızısı var. Bu gördüğünüz boncuklarsa hama boncukları. Bu boncuklarla, bu boncukları kullanarak hama tahtasının üzerinde küçük E ve büyük E, e yapabiliriz çocuklar. Bir sonraki harfleri de yine bu tahtaların üzerinde çok eğlenceli bir şekilde yaparak o harfleri çıkartabiliriz. Bakın ben sizin için bir tane yapmak istiyorum. Bu etkinlik aynı zamanda sizin parmak kaslarınızı da güçlendirecektir. Evet, bu şekilde şöyle biraz daha iyi görmeniz için bu şekilde tutuyorum. Böyle devam ediyoruz.
Tabii siz evde uğraşarak çok daha güzelini yapabilirsiniz. Ben şimdi burada hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bunları sadece bir sıra yapmak zorunda değilsiniz tabii çocuklar. İki sıra, üç sıra yaparak daha sağlam bir harf çıkartabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın şuraları iki sıra yaparsam çok daha güzel olacak. O yüzden ben de iki sıra kullanmak istiyorum. Gördüğünüz gibi harfimiz çıktı değil mi? Yani şekillendi. Evet, böyle de bırakabilirsiniz. Ha, bir de bu harfi bu boncuk e, tahtanın üzerinden çıkarmak istiyorsanız eğer yağlı kağıdımızı alıp üzerine koyuyoruz ve ütü bastırıyoruz. Bastırdığımız ütü on on beş saniye üzerinde duruyor. Yine bir on saniye sonra da yağlı kağıdı alıyoruz üzerinden ve harfimizi çıkardığımızda çok güzel bir kalıp halinde görebiliyoruz. Bu yüzden bu boncuklarla gerçekten e, çok güzel harfler, e, hatta başka desenler de yapabilirsiniz. Ama ben bunu harf öğretiminde kullanmak istedim. Yine başka bir hava tahtası üzerinde büyük E yapmak istiyorum çocuklar. Bu küçük E. Yuvarlak cisimler biraz daha zor oluyor bunun üzerinde. Ama bununla çok daha rahat bir şekilde büyük E'yi yapabilirsiniz. Bakın, düz bir çizgi. Evet, düz bir çizgi çiziyorum boncuklarla. Yine dediğim gibi bunu iki üç sıra yapabilirsiniz. Ben bir sırayla hemen size göstermek istiyorum. İstediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Bakın, yeteri kadar alanımız var zaten. Parmaklarım gerçekten yoruldu. Sizin de parmak kaslarınızı güçlendirmesi açısından bu harika bir etkinlik. Evet, yatay çizgilerime geçiyorum. En üstten başlıyorum. Yatay bir şekilde devam ediyorum. Ortadan Evet ve en alt yatay çizgiyi de izliyorum. Evet, işte bakın çocuklar, yine bunun üzerine yağlı kağıt koyup ütü bastırdığımızda ve bir süre sonra çıkardığımızda çok güzel bir kalıp elde ediyoruz. Evet, bugünkü videomda size E harfinin yazılışını ve E harfi ile ilgili çeşitli etkinlikler gösterdim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın çocuklar.